Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün bizi pek de misafirperver görünmeyen bir gece karşılıyor.
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje.
Yağmurun bardaktan boşanırcasına yağdığını projektör ışıklarında açıkça görebiliyoruz. Yağış zaten inanılmaz dramatik geçecek bu maça ekstra bir heyecan katıyor. Şartlar bugün büyük rol oynayacak. Büyük bir maç olacak gibi görünüyor. Kulağa da öyle geliyor. Atmosfer güzel. Evet, başlıyoruz. Brezilya, Endonezya'ya karşı. Büyük bir fırsat. Şut deniyor. Gol Brezilya! Gol Brezilya! Ve karşılaşmaya bir anda can geliyor.
Evet, bu değerli gol için daha ilk düdükten beri inanılmaz bir enerji ortaya koydular.
Gol marcado para o Brasil. Aos 3 minutos do primeiro tempo pelo jogador, camisa
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
9.
İnanılmaz.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Dix, Douglas Luiz ayağını koyuyor. Neymar. Topu bekletmeden geri aldılar. Şimdi Neymar. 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 Ve gol geliyor. Bir yetmedi, iki oldu. Rüya gibi bir başlangıç. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Gol marcado para o Brasil.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Aos 7 minutos do primeiro tempo pelo jogador, camisa 10, Neymar.
Brezilya skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar. Kafa! Savunma hep birlikte ok çekiyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Resmen havada durdu. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Gol marcado para o Brasil.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Aos 11 minutos do primeiro tempo pelo jogador, camisa 9.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Joao Pedro hakemin ilgisini üzerine çekmeyi başarıp yaptığından dolayı sarı kart gördü.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Şimdi Neymar. Kaleyle karşı karşıya. İçeri doğru yolluyor. Brezilya topu tekrar alıyor. Yine içeri kafa geliyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır.
Gol marcado para o Brasil.
En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi.
Aos 17 minutos do primeiro tempo, pelo jogador, camisa 9.
Gerçekten çok güzeldi.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Kafa! Top ağlarda. Pozisyon ofsayta benziyor. Evet, bayrak havada.
Yardımcı hakem doğru karar verdi. İki hakem arasında anlaşmazlık var gibi duruyor ama orta yolu buldular.
Joao Pedro. Sola oynadı. Daha iyi paslar gördük.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Açık bir faul. Ve sarı kart alıyor. Kurtulmayı başardı. Güzel bir boşluk yakaladı. Hızlı bir orta. Neymar. Ve top dışarı çıkıyor.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Joao Pedro 3 kez ağları havalandırdı ve daha fazlasını istiyor. Neymar ortadan hızla ilerliyor. Hedefini bulamadı. Önemli bir müdahale.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Devre arasına 15 dakika kaldı. Endonezya kontratak yapabilir. Biz bile hissettik. Joao Pedro ilerliyor. Hedefini bulamadı. Dix kötü yakalanıyor. Karar faul. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Sert ve planlı bir baskı. Savinho. Savinho! Bir fırsat daha. Gol geldi. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Gol marcado para o Brasil, aos 42 minutos do primeiro tempo, pelo jogador camisa 7.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Yola devam ediyor. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Büyük bir fırsat.
Teremos 3 minutos de acréscimo.
Kaba kuvvet işe yaradı. Kaleye yaklaşıyor.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
Senhoras e senhores, vamos dar os parabéns ao sócio torcedor que comemora seu aniversário hoje.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Brezilya ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. İkinci yarı başladı. Tempo yükseltebilirler. Sert bir çekişme. Tehlikeli bir vuruş. Ve direğin yanından dışarıda.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Güzel hamle. Geçmeyi başardı. Savinho. Joao Pedro. Pas geliyor. Joao Pedro. 6. golü bulmak üzereydi.
İyi bir kontratak fırsatı.
Savinho. İşte şans. Yani bu da bir seçenek. Bruno Guimaraes faul yapıyor. Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti.
Evet, kendine çeki düzen vermezse duruma hakemin müdahale etmesi gerekecek.
Neymar aldı topu. Gerçekten etkili bir baskı.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Zorlu bir mücadele oldu. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Público presente na partida de hoje, 60.332 espectadores.
Joao Pedro. Güzel bir müdahale. Kontratak şansları var. Şahane bir müdahale. İşte karşı hücum için fırsat.
Neymar aldı topu. Neymar. Yakında arkadaşı var mı? Gerçi ihtiyacı olmayabilir. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Joelinton mücadeleden galip ayrılıyor. Savinho. Pas isabetsiz. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Ve kendini yerde buluyor. Düdük çaldı. Faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Gereksiz bir fauldü gerçekten.
Douglas Luiz. Neymar. Sert bir müdahale oldu. Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Tereddüt etmedi. Direkt kırmızı kart. Oyuncular çok öfkeli ama hakem hiç oralı olmuyor. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını 10 kişi oynayacaklar. Savinho. Haye. Sert bir çekişme. Joelinton. Sağa doğru. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Neymar savunma yeteneklerini sergiliyor. Topa ilk kim yetişecek? Diğer yöne bakıyor. Güzel yakaladı. Yani bu da bir seçenek.
Acele etti. Biraz daha bekleyebilirdi.
Karşı atak başladı. Ağır baskı meyvelerini verdi. Şimdi Neymar. Savinho. Kafaya çıktı. Karşı atak şansı.
Perdon ilerleyecek bir yol buldu.
Teremos um minuto de acréscimo.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Brezilya hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu. Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk. Sonuç da tam da herkesin tahmin edebileceği gibi oldu.
Yorumcu arkadaşım Müjdat'a teşekkür edip izleyicilerimize veda etme vaktimiz de geldi.
Senhoras e senhores, temos o prazer de informar que os programas da partida de hoje estão disponíveis nos balcões ao lado dos portões.
Herkese iyi akşamlar dileriz. Sağlıcakla kalın.
Herkese teşekkürler.